Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün masamızda bir motosiklete ait gösterge paneli var. Bunun üzerindeki arızayı tespit etmeye çalışacağız. Kart bize motosiklet yedek parça işi yapan bir kardeşimiz tarafından gönderildi. Takipçi tamir serisi kapsamında bu kartın incelemesi yapılacak. Takipçi tamir serisinde bu şekilde sizlerin göndermiş olduğu kartların onarımını ücretsiz olarak sağlamaktayız. Eğer siz de kart göndermek isterseniz iletişim e-posta adresimiz video açıklamalarında mevcut. E-posta üzerinden iletişime geçebilir ve cihazlarınızı, kartlarınızı onarım için gönderebilirsiniz. Elimizde iki adet gösterge paneli var. Bunlardan şu an masada olan hiçbir şekilde açılmamakta. Takipçimizin ifade ettiğine göre şuradaki güç kısmındaki kondansatörlerin olduğu bölgede bir ısınma söz konusuymuş. Şöyle diğer gösterge paneli ise ekran geliyormuş fakat ekranın arkasında yer alan aydınlatma kısmı hiçbir şekilde çalışmamaktaymış. Her iki cihazın da incelemesini bu video üzerinde yapacağız. Öncelikle hiç çalışmayan devre kartı üzerinden bir arıza tespitine başlayalım. Karta baktığımız zaman güç devrelerini hemen görebiliyoruz. Burada bir bobin var. Yanında diyot ve anahtarlama elemanları kondansatörlerle birlikte bir güç devresi kurulmuş. Yine buraya baktığımız zaman bir anahtarlama elemanı, diyot ve bobinle birlikte bir güç devresi kurulmuş. Genellikle arıza tespitinde yaklaşım şu şekilde oluyor. Vatandaşın önüne bu kart ulaşıyor. Tamir etmeye çalıştığı zaman kartın bütün çalışma prensibini, bütün devre yapısını analiz etmeye çalışıyor. İlk başta bu gereksizdir. Önünüze ulaşan her kartın şemasına, kart görüntüsüne, detaylı bilgisine ulaşamazsınız. Her zaman bu mümkün olmaz. Fakat bu sizin elinizin kolunuzun bağlı olduğu anlamına da gelmiyor. Yani bu şekilde bir motosiklet gösterge paneli, burada görmüş olduğumuz devre kartı benim ilk defa önüme geliyor. Fakat bu kartın önüme ilk defa gelmesinin herhangi bir önemi yok. Ben herhangi bir elektronik kart üzerindeki güç devrelerini, lojik devreleri rahatlıkla tanıyabiliyorum. Dolayısıyla devre kartlarını ezbere bilmekten ziyade kart üzerindeki temel devreleri tanıdığınız zaman, yani kartların üzerlerinde kullanılan temel topolojileri bildiğiniz zaman önünüze gelen kart ne kartı olursa olsun, hangi marka olursa olsun rahatlıkla çalışma yapabilirsiniz. Elektronik bir gösterge panelinde de, bir buzdolabında, bir kaynak makinesinde, bir endüstriyel kartta da her zaman aynı mantığı kullanır. Burada en önemli nokta bir kartı ezbere bilmekten ziyade bir elektronik devre kartı üzerinde yer alan topolojiyi bilmek ve bu topolojinin bağlantı şeklini, mantığını bildiğiniz zaman bunu kart üzerinde yorumlamak. Örnek vermek gerekirse buradaki bobinin yanında yer alan diyotun çizgili tarafı bobine nereden bağlanmış? Burada yer alan anahtarlama elemanı buradaki bobine nasıl bağlanmış? Bu topolojileri bildiğiniz zaman buradaki devrenin çalışma yapısını, ne devresi olduğunu ve ne amaçla kullanıldığını rahatlıkla tespit edebilirsiniz.
Peki bu topolojileri nasıl öğreneceğiz? Bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgilenen arkadaşlarımız için elektronik kart tamiri kurslarımız mevcut. Bu kurslarda bu bahsetmiş olduğumuz bütün topolojiler, bütün arıza bulma yöntemleri en ince ayrıntısına kadar sizlere detaylı olarak anlatılmakta. Eğer bu kursları sipariş vermek isterseniz video açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayabilir ve seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyerek taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca bu kurslar hakkında sormak istediğiniz sorular olursa şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak firmamızdan bilgi alabilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman kart üzerinde herhangi bir fiziksel hasar görünmüyor. Şöyle ölçü aletini diyot moduna alıp öncelikle bir ölçüm yapmak istiyorum. Takipçimizin ifade ettiğine göre şu kondansatörlerin olduğu bölgede bir ısınma söz konusuymuş. Buraya biraz yakınlaşalım. Hatta takipçimiz şu şekilde kartın fotoğrafını çekmiş ve ısınan bölgeyi bize bu şekilde işaretlemiş. Burası bir güç devresi. Dolayısıyla buradaki kondansatörler üzerinden görecek olduğumuz değerler bizim için çok önemli. Bakın burada iki tane kutuplu kondansatörümüz var. Buraya baktığımız zaman şöyle bir tanesi yüz mikrofarad otuz beş volt, diğeri iki yüz yirmi mikrofarad on volt. Dolayısıyla muhtemel on iki voltumuz buradaki kondansatöre ulaşıyor. Devamında burada U bir yazılmış bir voltaj regülatörü, lineer voltaj regülatörü veya bir anahtarlama devresi olabilir. Bu kısmıyla ilgilenmiyoruz. Şöyle diğer kondansatörde düşük voltajın oluştuğu yer. Şöyle baktığım zaman iki yüz doksan üç değeri aldım. Şuraya bakıyorum. sıfır. Bakın. Kondansatör üzerinde bir kısa devre mevcut. Düşük voltajın oluştuğu kondansatör üzerinde bir kısa devre mevcut. Şuraya bakıyorum. Burası buradaki entegrenin G N D noktası. Şöyle bakıyorum. Şimdi buradaki parçanın ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle baktığım zaman bakın burası artı tarafına bağlı. Hatta bir kısa devrede mevcut. Şöyle diğer taraftan baktığımız zaman da diğer kondansatörün artısına bağlıdır. Şöyle bakalım. Şuradan. Bakın burası da diğer kondansatörün artısına bağlı. Burası muhtemel beş volt veya üç nokta üç volt verecek bir lineer voltaj regülatörüdür. Dolayısıyla ısınma tam da bu noktada karşımıza çıkmakta. Buradaki lineer regülatör bu kondansatör ve devamında yer alan bir kısa devre kaynaklı aşırı akım altında çalışıyor ve bu sebeple ısınıyor olabilir. Veya regülatörün kendisi de arızalı olabilir. Yani burada doğrudan suçu başka komponentlere atmadan önce regülatörün de arızalı olabileceğini değerlendirmek gerekiyor. Peki net olarak arızalı parçayı nasıl tespit edeceğiz? Kart üzerinden bir G N D bağlantısı yapacağız ve voltaj enjeksiyonu yöntemiyle ısınan parçayı tespit edeceğiz. Şöyle küçük bir tel parçası aldım. Öncelikle ortak G N D üzerinden bir bağlantı yapacağım. Burada kondansatörlerden herhangi birinin G N D noktasını kullanabilirsiniz. Devamında Kısa devre görmüş olduğumuz kondansatör üzerinden bir bağlantı yapacağız. Şöyle şuradan şase bağlantımı yapıyorum. Bakın. Şimdi güç kaynağımın eksisini bu bağlamış olduğum tele bağlıyorum ve güç kaynağımın artı hattıyla voltajı sadece bir volt seviyesine ayarlıyorum. Şöyle bir volt seviyesini ayarladım. Güç kaynağımın artısıyla bölgeye geliyorum. Şöyle enjeksiyon yaptığımız probumuz var. Şöyle kısa devre görmüş olduğumuz duman emiciyi kapatalım, gürültü yapmasın. Nokta üzerinden şöyle bir dokunduğum zaman bakın bir nokta yedi watt gibi bir güç tüketilmekte. Sadece bir volt altında şu an bir nokta iki amper gibi bir akım çekiliyor. Bu şekilde bu kılıftaki bir lineer regülatörün bir nokta iki amper gibi akımları zaten kaldırması mümkün olmaz. Burada regülatörün girişinden voltaj uygulayacak olursanız regülatörünüz ısınacaktır. Fakat burada kısa devre regülatörün girişinde değil çıkışında yer alıyor. Dolayısıyla enjeksiyon yapmanız gereken nokta burası. Şimdi termal kameraya geçelim ve ısınan parçayı tespit edelim. Termal kamera bağlantısını yaptık. Görüntüyü şöyle ekrana verelim. Şu an regülatörün olduğu yerdeyiz. Şurada regülatörü görebilirsiniz. İki kondansatör tam ortasında da regülatörümüz yer alıyor. Şu şekilde kondansatörün artısından bir enjeksiyon yaptığım zaman şu an güç çekilmekte fakat regülatör üzerinde herhangi bir ısınma yok. Dolayısıyla ısınma farklı bir noktada. Şöyle biraz yukarıya çıkalım ve kartımıza şöyle bir genel göz atalım. Isınan parçayı tespit etmeye çalışalım. Şöyle tekrardan probumu yerleştirdim. Şu an karta şöyle bir göz atıyorum. Bakın. Evet. Hemen ısınan parçayı tespit ettik. Bakın tam şu kısımda yer alan çipimiz arızalı. Tam şu nokta. Şöyle biraz yakınlaşalım. Çipimiz net bir şekilde ısınmakta. Şöyle tekrar enjeksiyon yapıyorum. Bakın. Devre yoluyla birlikte voltajın nereden geldiğini bile görebiliyoruz. Tam şuradaki kalın hat. Yine burada iki kondansatörümüz var. Bizim bu entegrenin V C C hattı. Burada sadece bir volt bir gerilim uyguluyoruz ve çipin nasıl ısındığını görebilirsiniz. Tam şu kısımda bir kısa devre söz konusu.
Peki bu durumda ne yapabiliriz? Bu çip için yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Burada kondansatörlerde veya herhangi bir aktif pasif devre elemanında bir kısa devre olmuş olsaydı, şöyle görüntüyü açalım, değişim yapabilirdik. Fakat buradaki çipi değiştirmemiz maalesef mümkün olmuyor. Bu şekilde bir tamir nasıl mümkün olabilir? Bu şekilde aynı göstergeden elinizde vardır. Devre kartı böyle tam ortadan ikiye ayrılmıştır vesaire. Fakat buradaki parçanız sağlamdır. Bu parçayı değiştirdiğiniz zaman parçanız bu kart üzerinde çalışacaktır. Fakat dışarıdan parça koyarak bu şekilde bir lojik devre çipini çalıştırmanız mümkün olmaz. Bunların içinde firmware dediğimiz fabrikanın yüklemiş olduğu programlar mevcut, bilgiler mevcut. Bunlar olmadan bu şekilde çipler çalışmaz arkadaşlar. Çok fazla soruluyor, neden değiştirmedin, neden tamir etmedin gibi. Parçayı değiştiririz. Parçanın yenisini temin eder, yerine koyarız, değiştiririz. Fakat dediğimiz gibi yazılım olmadan maalesef çalışmaz. Dolayısıyla buradaki gösterge panelimiz donör parçası bulunana kadar hurdaya çıktı. Şöyle diğer göstergeye geçelim. Buna da baktığımız zaman göstergemiz çalışıyormuş. Yani herhangi bir sorun yok fakat aydınlatmada bir problem varmış. Şöyle kartın arkasında yer alan aydınlatma paneline enerji sağlayan kablolara baktığımız zaman neden çalışmadığını net olarak görebiliyoruz. Buradaki kablolarımız kopmuş durumda. Yine buradaki kablolarımız da muhtemelen kopmuştur. Burada baktığım zaman hemen şu kısımda bir transistör görüyorum. Buradaki transistör aydınlatmayı kontrol ediyordur. Şöyle bir bakalım. Şuradaki bağlantıyı da biraz açmak istiyorum. Karta yakınlaşalım. Bu arada devre kartımız bir alüminyum P C B'ye sahip. Bu da karta yapacak olduğumuz en ufak bir işlem için çok fazla ısı gerektiği anlamına geliyor. Şöyle buradaki bağlantıları bir kaldıralım. Sıcak havanın desteğiyle burayı bir kazımak istiyorum. Sıcaklığı dediğim gibi yüksek tutacağım. Çünkü buradaki alüminyum ısıyı ciddi şekilde çekecektir. Kabloları kullanmayacağız. Şöyle bölgeyi temizledik. Buraya bir havya yardımıyla da geleceğim. Bölgeyi biraz temizleyelim.
Evet, kablo deliğimi de açtım. Şuradaki yapıyı bir inceleyelim. Burada anahtarlama ne şekilde yapılmakta? Şöyle ölçü aletini buzzer moduna alalım. Bakın burada şu kabloyu da ortadan çekelim. Bir Q yedi transistörümüz var. Şöyle üzerine bakıyorum. D sekiz yüz seksen iki transistör. Şimdi e, bu transistörün muhtemel bir bacağı şaseye bağlıdır. Şöyle probumu şase hattına yerleştirdim. Şöyle baktığım zaman bakın. Bacağının şaseye bağlı olduğunu görüyoruz. Şurası base hattıdır. Şuradaki hatta da baktığımız zaman bakın eksi hattına bağlı. Bu şekilde transistörler e, anahtarlamada kullanılacaksa yükün çıkış tarafına bağlanır. Yani eksi hattına bağlanır. Bu ölçümü yapmamın nedeni bu. Artı voltaj doğrudan buraya gönderilir. L E D üzerinden de geçirilir. Eksi hattında bu transistör üzerinde anahtarlaması yapılarak yanıp yanmayacağına karar verilir. Bakın bu şekilde ve şöyle G N D noktasına dokunduğum zaman şöyle G N D'ye bağlantısı olduğunu görebiliyoruz. Yani eksi doğrudan şaseye bağlı olmaz. Burada anahtarlama bu şekilde yapılmakta. Şöyle diğer tarafa geçelim. Yine burada da yapıştırıcı kullanılmış. Şöyle burayı da bir temizleyip altını görelim. Evet, yollarımızı açtık. Şöyle artı ve eksi görünüyor mu bakalım, biraz fırçalamak istiyorum. Evet, artı eksi ortaya çıktı. Altta yer alan bağlantımız artı. Zaten kablo renklerinden de bunları anlayabilirsiniz. Herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle panelimizi bir yerinden de çıkaralım. Burada aydınlatma paneline ulaşmamız gerekiyor. Şurada tam ortada sandviç şeklinde aydınlatma panelimiz var. Şöyle dikkatli bir şekilde dışarıya alalım. Evet, L E D'lerin olduğu kısım burası. Buralara bağlantı yapacağız. Şöyle çok fazla ayırmadan şuradaki kalan artıkları da bir temizlemek istiyorum. Şurada kablomuzun parçası kalmış. Şöyle alalım. Şuradaki deliği de açalım. Buradan yeni kablo geçireceğiz.
Aslında bağlantılar ön yüze de bırakılmış. Burada ön yüzden de montaj yapılabilir diye düşünüyorum. Şöyle temizliğimizi yaptık. Şimdi kartla işimiz kalmadı. Burada panel üzerindeki ledlerin bağlantılarını görebiliyoruz. Tam şu kısımlarda bağlantılarımız mevcut. Şöyle bakalım, yine bu kısımda bağlantılarımız mevcut. Burada öncelikle bir kutup tayini yapmak istiyorum. Herhangi bir kutup belirtilmemiş. Şöyle güç kaynağımızı iki buçuk volt seviyesine doğru ayarladım. Güç kaynağımın enjeksiyon problarıyla geliyorum. Bu şekilde bir test yapalım. Evet. İlk denemede doğru bağlantıyı bulduk. Şu şekilde bağladığımız zaman ışığımız net bir şekilde yanmakta. Beyaz led olduğu için şöyle voltajı üç volt seviyesine doğru çıkmak istiyorum. Şöyle. Evet. Mükemmel bir şekilde ışık vermekte. Şöyle biraz karartalım. Bakın. Gayet güzel bir şekilde ışık vermekte. Şu tarafa bakalım. Bakın. Güzel bir şekilde ışık vermekte. Herhangi bir problem yok. Bakın burada tellerin nasıl koptuğunu görebilirsiniz. Telin bir kısmı yine kart üzerinde kalmış. Şöyle bir miktar flux'a gelelim ve öncelikle lehimlerde bir düzeltme yapalım. Evet. Şöyle hafifçe de temizlemek istiyorum. Evet, şu an bağlantıya hazırız. Şurada bir tel parçamız kalmış. Temizleyince fark ettim. Evet. Şöyle toparladık. Tekrar bir temizlik yapalım. Herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle bağlantılarımıza geçelim. Bağlantıyı yapmadan önce bir miktar flux da koyalım. Burada çok fazla lehim de kullanamıyorum. Kartı tasarlayan arkadaş Buraya bir bağlantı yapılacağını düşünmemiş. Hatta şöyle gelelim. Arka taraftan bağlantı yapmam gerekecek. Şöyle temizliğimizi yapalım. Burada ufak bir maske ile de hafif bir sabitleme yapmak istiyorum. Motosiklette çok fazla titreşim olur. Şöyle güzelce. Tekrar sorun çıkartmasını istemiyorum. Şuraya bir miktarda ulaştıralım. Evet. Şöyle kürleyelim ve diğer tarafa geçelim. Evet, maskemiz kürlendi. Şöyle panelin diğer yüzüne geldim. Şöyle köşeden sabitledim ve kamera altına getirelim. Bakın, en ufak bir harekette ne kadar görüntünün kaydını görebiliyorsunuz. Oldukça hassas bir çalışma. Şöyle bölgeyi temizleyelim. Buralara büyük büyük lehimler koyulmuş fakat iyi bir bağlantı yapılmamış. Şöyle lehimleri bir tazeleyelim. Evet. Daha az lehim fakat daha sağlıklı bir bağlantı oluşturmamız gerekiyor. Şöyle kaydı. Hemen kablolarla gelelim. Bölgeye bir miktar flux eklemek istiyorum. Şöyle düzgün temiz bağlantılar oluşturalım. Evet. Çok fazla lehim koyamıyoruz. Milimetrelik bir boşluk bırakılmış kenarlarda buradaki bağlantılar için plastik kısımda bir boşluk, küçük bir oyuk bırakılabilirdi. Fakat kabloyu yanlış lehimledim. Arka tarafa bakması gerekiyor. Şimdi burada kablo kıvrıldığı zaman daha fazla alan kaplayacak. Şöyle. O yüzden doğrudan kablonun devamı panelin arkasına bakacak şekilde bir lehimleme yapıyoruz. Şöyle maskeyle gelelim ve burada bir sabitleme yapalım.
Şöyle hemen kürleyelim. Panel bağlantılarımızı tamamladık. Şöyle stüdyoyu da hafifçe karartalım ve bir deneme yapalım. Her iki taraftan da aydınlatma net bir şekilde sağlanıyor mu bakalım. Bakın. Gayet güzel. Net bir şekilde ışık sağlanmakta. Şöyle bakalım. Net bir şekilde panelimiz ekranın arkasını aydınlatacak. Panelimizi yerleştirdik ve kabloları devre kartının deliklerinden diğer tarafa çıkardık. Şimdi uçlarının bağlantısını yapalım ve onarımı tamamlayalım. Renklere de dikkat ederek bağlantılarımızı yaptık. Şimdi sarıyı artıya, siyahı da eksi olacak şekilde bağlayalım. Şöyle bir miktar lehim koymak istiyorum. Evet. Sarı kablo bağlantısını getirelim ve şöyle şuradan yapalım. Bir miktar da flux ekleyeceğim. Evet. Sarı bağlantımız yapıldı. Siyahı da yapalım. Evet. Siyah bağlantımız da yapıldı. Şöyle temizlik yapıp kabloları buralara yapıştırmak istiyorum. Titreşimden kopabilir. Şöyle diğer tarafa gelelim. Burada da yine aynı bağlantıları yapacağız. Sarı artı, siyah eksi olacak şekilde bir miktar lehim eklemek istiyorum. Lehimleme yaparken kablo diplerine özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Burada devre kartı alüminyum olduğu için ısınabilir ve telin yalıtımını bozabilir. Bu şekilde de şöyle biraz lehimle gelelim.
L E D'lere gidecek olan enerji kısa devre olabilir. Bakın. Dış yalıtımlara zarar vermeden bir bağlantı yaptık. Şöyle tellerimizi rahat bırakalım. Şöyle. Tam şu kısımlardan telleri sabitlemek istiyorum. Yine burada titreşim kaynaklı devre kartı bu tellerin dışını soyabilir ve dediğimiz gibi şu görmüş olduğunuz beyaz kısım komple metal. Buralarda bir kısa devre yol açabilir. Şöyle silikon bazlı bir yapıştırıcıyla burayı sabitleyeceğim. Şöyle özellikle deliğin olduğu kısma dolgu yapmak istiyorum. Şöyle kabloları da güzelce yapıştıralım. Şöyle. Evet. Artık burası hareket etmeyecektir. Diğer tarafa gelelim. Bakın. Fabrikasından daha iyi. Çok daha güzel, sağlıklı, temiz bağlantılar oluşturduk. Artık burada herhangi bir sorun yaşamayacağız. Şöyle. Özellikle deliğin içine de dolmasını istiyorum. Şu şekilde. Güzelce sabitledik. Artık burada bağlantılarımız hareket etmeyecek. Evet. Panellerimizden en azından bir tanesinin onarımını tamamladık. Artık sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.